Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlar. Arkadaşlar, bugün gene bir tığ çalışması yapacağım. Bu tığ çalışmasını yelek, çeyizlik yeleklerde, günlük yeleklerde, bebek kıyafetlerinde, etol şallarda her yerde kullanabileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Bu modelimizin yapılmasını çok sevdiğim bir abonem ve benim Instagram'dan da tanışıp birkaç yıldır dostluk yaptığımız bir arkadaşım Zehra abla bu modeli bana benim için bir çıkarır mısın diye rica ettiği için ben de bu modeli onun için anlatmak istedim. Hem sizlere anlatayım hem de arkadaşım da faydalansın istedim. Yapmak isteyen arkadaşlar da olursa onlar da bu güzel modeli çıkarırlar inşallah. Çünkü gerçekten çok çok güzel bir model, yaptığım zaman sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Haydi bismillah diyerek modelime başlamak istiyorum. 3 numara tığım var. Koton bir ipim var elimde arkadaşlar. Bu malzemelerimle modelimi anlatacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Modelimizin yapımı için öncelikle zincirimizi çekiyoruz. Yapacağınız işin uzunluğunda zincirinizi çekip direkt üzerine modelinizi kurabilirsiniz. Zincirde herhangi bir böyle daralma, kısalma olmayacaktır. Çünkü model onun üzerine rahatlıkla kurabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ama alt zemini için zinciri çok sıkı çekmeyin. Çünkü üzerine trabzanlardan ben bir sıra yapacağım ama sizler yapacağınız işin çeşidine göre alt lastiği olsun diye birkaç sıra lastik yaparsanız modeliniz çok daha güzel durur diyorum. Bu kadar zincir benim için yeterli. Hemen zincirimin üzerine şimdi trabzanlarımı yapmak istiyorum. Tığımı iki defa doluyorum arkadaşlar. Zincirimin sonuna geldiğimi düşünerek 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin içine batarak şu şekilde ikişer ikişer boşaltarak bir sıra bu zincirimin üzerine bu şekilde trabzanlar yapmak istiyorum. Bakın iki defa doluyorum. Zincirimin içine batıp ilmeklerimi 2, 2, 2 şeklinde boşaltıyorum. 2 defa doluyorum. Zincirimin gözüne batıyorum. İlmeklerimi şu şekilde 2, 2, 2 olarak boşaltıyorum. Ben bu sırayı bu şekilde baştan sona kadar yapacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olarak desteklerseniz sevinirim.
Çoğunlukla böyle model çıkarıyorum arkadaşlar. Hani çeşitli yerde kullanılsın diye. Elimden geldiğince de modellerin mesela bir yelektir, nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. İnşallah ileriki dönemlerde fırsat bulursam. Gerçekten yoğun zamanlar yaşıyorum. Yani benim hayatım zaten hep yoğunluk üzerine. Çünkü malum köyde yaşıyorum. Köy işidir, ev işidir, işte bahçe işidir derken inanın videoları bile çekerken bazen zorlanıyorum. Bazen şöyle yapıyorum ki fırsat buldukça birkaç videoyu peş peşe çekip galerimde bekletiyorum ve zaman buldukça onları paylaşıyorum. Bazen de oluyor ki hiç paylaşacak videom olmuyor. O yüzden arkadaşlar çok uzun detaylı modeller, videolar çekemiyorum. Çok çok özür dilerim o konuda. Ancak sizlere yapabileceğim bu tarz modellerin videolarını çekebilmek, sizler de bu modelleri çeşitli yerlerinizde kullanırsınız diye sizlere fikir amaçlı paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Bazen zamanım olursa da ne bileyim işte bir yeleği baştan sona anlatmak istiyorum ama onu da çok zorlanarak yapıyorum. Mesela başladığım bir yelek var. Onun hala son videosunu çekemedim. Bu da benim için ayrı bir üzüntü. İnşallah onu da tamamen sonlandıracağım diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu sıramı bu şekilde bakın şöyle göstereyim ne yaptığımı. Sonuna doğru gideceğim. Evet arkadaşlar, bir sıra lastiğimi yaptım ben. Sizler istediğiniz birkaç sırada istiyorsanız o şekilde lastiğinizi yapacaksınız. Çünkü yapacağınız örgünün çeşidine göre lastiğin inceliği ve kalınlığı ayarlanması gereken bir şey arkadaşlar. Ben model çıkaracağım için bir sıra yaptım, yeterli. Şimdi buradan sonra dönüş yaparak modelimi kuracağım. 1, 2, 3, 4 zincirle dönüyorum. 2 defa doluyorum tığımı. İlk değil bir yandakine batarak buraya örgümüzün kenarı olsun diye birkaç tane şöyle trabzanlar yapacağım. Buradaki yaptığım trabzanların sayısı da sizin kendi isteğinize kalmış bir şey. Ben 3 tane veya hadi 4 tane trabzan yaparak bu kenarı o şekilde bırakayım. 4 trabzanımı bıraktım. Şimdi buraya modelimi kuracağım. 2 zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Tığımı tekrar 2 defa doluyorum ve alttan saymaya başlıyorum.
1, 2, 3, 4, şu 5. göze giriyorum. Şu şekilde ikişer ikişer boşaltıyorum. Burada iki ilmeğimi bekletiyorum. Tekrar iki defa dolayıp aynı yere giriyorum. 2, 2 boşaltıp bekletiyorum. Tamamını kapatmıyorum. 2 defa doluyorum. Aynı noktaya batıp 2, 2 boşaltıyorum. Pardon, üçüncü kez aynı yere battım. Onu da yarım bıraktım öncelikle. Sonra ne yapıyorum? Bakın şu 3 tanesini bir alıyorum. Sonra 2 tanesini bir alıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tığıma iki defa tekrar doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Gene 3 tane yarım yarım trabzan yapacağım. Bakın yaptım, bekletiyorum. 2 defa doluyorum. Aynı noktaya tekrar yarım bir trabzan daha yapıyorum. Bekliyorum. 2 defa doluyorum. Üçüncü kez aynı noktaya batıp önce yarım yapıyorum. Sonra üçünü bir, ikisini bir çıkarıyorum. Bakın 2 tane yaprak oluşturdum. Bir yaprak daha yapacağız. Yapmadan önce 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çekelim. Tekrar 2 defa dolayıp aynı noktaya girelim. Son yaprağımızı da yapalım aynı şekilde. Pardon, 2 defa doladığım, fark edemedim orayı ne yaptığımı. Aynı noktaya girip 2 defa yapalım, bekleyelim. Tekrar 1, 2 defa bekliyoruz. 2 defa dolayıp aynı noktaya girip 1, 2 defa boşaltıyoruz öncelikle. Sonra üçünü bir alıp ikisini bir alıyoruz. Bakın şu şekilde 3 tane yaprağımız oluşmuş oldu. Burayı böyle bu şekilde bitirdik. Tığımızı doluyoruz. 2 defa doluyoruz. Tekrar alttan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. göze batıyoruz bu sefer. İlkinde 5. göze batmıştık. İkincisinde 8. göze batıp aynen burada yaptığımız yaprakları buraya da yapıyoruz. Bakın yarım yapıp bekletiyorum. Tığımı 2 defa doluyorum. Aynı noktaya yaprağımı yapmaya devam ediyorum. 2 doluyorum. İkişer ikişer boşaltıyorum. Sonra ne yapıyorum? Üçünü bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. Aynı noktaya yaprağımın ikinci kısmını yapıyorum. 2, 2 doladım. 2, 2 boşalttım. Bekliyorum.
Son parçasını da yapayım. Bakın önce üçünü bir alıyorum. Sonra bu şekilde boşaltıyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın bu yaprağım gibi burayı da yapıp döneceğim. Bu kısmı da yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar tığımızı iki defa doluyoruz. Tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. kısma batıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 8. göze battığım yerde tekrar aynı şekilde buraya da bu yapraklarımızdan aynı şekilde yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir var aralarında. Bakın bu şekilde sıramı şöyle sonuna kadar, şuraya kadar kaç yaprak sığarsa o şekilde yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldiğimde bakın örgümün hali bu şekilde. Zaten iki sıradan oluşuyor modelimiz. Bir sırasını yaptım. Diğer sırası için şuradan döneceğiz birazdan. Şimdi başlangıcı nasıl yapmıştık? 4 trabzanımı yaptıktan sonra şuradan 1, 2, 3, 4, 5. ilmekle başlamıştık ya arkadaşlar. 5. trabzanın tepesine yapmıştık. Daha sonraki aralarda 8. trabzanın tepesine yapmıştık. Bitirirken de aynen baştaki gibi 5. trabzanın tepesine batarak bitiriyoruz. Bakın şimdi burada sonuna geldiğimizde 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığımı iki defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanın tepesine batıp bu kenara gene yan yana trabzanlarla bitireceğim. Sizler bu kenarlara kaç trabzan yapmak istiyorsanız o kadar yapıp o şekilde ayarlayabilirsiniz. Kenar bantı olabilir, kenar bitişi olabilir. O tamamen size kalmış bir şey. Modelimizin ana kısmı şurası. Çiçeklerin olduğu yer. Buradan şimdi 2, 3, 4 zincir çekip dönüyoruz. Tığımı iki defa doluyorum. İlkine değil ikincisine batarak hemen yan yana trabzanlarımı yapıyorum üstüne. Modelimizin son sırasını şimdi burada yapacağız arkadaşlar. İlk sırası bu şekildeydi. İkinci sırası için kenar trabzanlarımı yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzeri boş, dolamadan direkt şuraya geçip sık iğne yapmaya başlıyorum buraya. 1 yaptım. 2, 3, pardon, 3, 4, şöyle sıkıştıralım, 4, 5. Buraya 7 tane sık iğne yapacağız. 6, 7.'yi de yaptım. Araya 1, 2, 3 zincir çekip yan tarafa geçiyoruz. Aynen yan tarafa da 7 tane sık iğne yapıyoruz. 3, şöyle yaptıkça sıkıştıralım, yer açılsın. 4, 5, 6, 7. 7 sık iğnemizi de buraya yaptık. Bakın modelimizin tamamı çıkmış oldu. Yan tarafa, ortaya bir şey yapmadan direkt yan tarafa geçip aynı şekilde buradaki kısmı da 7 tane sık iğnesini yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. 7 sık iğneden sonra 1, 2, 3 zincir, tekrar yan tarafa geçiyorum hemen. Modelimizin ikinci ve son sırasını da bu şekilde yaparak tamamlayacağım. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çıkmış olacak. Sıramın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Arkadaşlar sıramızın sonuna geldim. Bakın burada tekrar şurada başlarken 4 trabzanımızı yaptık. 2 zincirle sık iğneli kısma gelmiştik. Burada da şimdi bitirirken sık iğneleri bitirdik. 2 zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı 2 defa dolayıp köşedeki trabzanlarımızı yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimizin tamamı çıkmış oldu. Bakın bu şekilde. Çok güzel bir model. Arkadaşımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel modeli benim anlatmamı istediği için. Şimdi buradan dönüş yaptım arkadaşlar. Normal şimdi buralara tekrar modelimizi yeni baştan kuracağız. Kenardan dönüş yaptık. 2 zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı 2 defa doluyoruz. Aynen şu altta yaptığımız yapraklarımızı şimdi şuraya yapacağız arkadaşlar. Bakın. 2 defa boşaltıyorum. Yarım bekliyor. 2 defa tığımı dolayıp aynı yere batıyorum. 1, 2 sefer boşaltıp yarım bekletiyorum. 2 defa doluyorum, batıyorum. 2 2 önce boşaltıyorum. 3 tane olduktan sonra bu üçünü bir alıyorum. İkisini de bir alıyorum. 1 2 3 zincir, 3 4 5 zincir çekiyorum. Tığımı 2 defa doluyorum. İkinci yaprağımı yapmak için tekrar batıyorum aynı yere. 2 defa yarım boşaltıyorum, bekliyor. Bekletiyorum. 2 defa dolayıp batıyorum. 3 tane olduğu zaman trabzanlarım, sonra üçünü bir alıyorum, ikisini bir alıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, 2 defa dolayıp giriyorum. Çok çok kolay bir model. Gösterişi de çok güzel. Dediğim gibi sipariş ürünler yapıyorsanız eğer çeyizlik yeleklerde, etol şallarda kullanabileceğiniz basit ama gösterişli bir model. Kesinlikle yapmanızı isterim arkadaşlar. Bakın 3 yaprağımı da bu şekilde yaptıktan sonra şu şekilde göstereyim. Hemen burada arada hiç zincir falan çekmeden tığımızı iki defa dolayıp direkt şu karşı kısma geçiyoruz. Aynı şekilde oraya da yapıyoruz arkadaşlar.
Ben bu şekilde birazcık yapacağım ve nasıl durduğunu hep beraber görelim bakalım modelimizin güzelliğini. Evet arkadaşlar, modelimi 3 sıra yaptım, şu şekilde tamamladım. Daha ilerlemek isteyenler için devamında aynı şekilde yapıp gidilecek bir model arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Çok kolay. Gösterişi güzel. Her yere de yakışabilecek, dediğim gibi özellikle çeyizli kıyafetlerde harika duracak bir model. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacak arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum hepinizi. Hoşça kalın. Daha güzel işlerde görüşmek üzere inşallah.